Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemini yapacağız. Toplama ve çıkarmayı yapabilmeniz için kök içlerinin tam kare olmayan sayılar için söylüyorum. Tam kare sayı değilse kök içlerini eşitlemeniz gerek, eşit olması gerekiyor. Eşitleyemiyorsanız, düzenleyemiyorsanız aynen yazarsınız ama tam kare sayılarda sorun yok. Soruyu çözelim. Kök iki ile kök üçü toplarım, kök beş yapmaz. Sakın. Sakın öyle bir tuzağa düşmeyin. Olmaz. Bu bir yanlıştır. Kök iki ile kök üçü toplayamazsınız. Kök beş olarak yazamazsınız. E ne yapacağız hocam? Aynen bu şekilde kök iki artı kök üç şeklinde yazıp bırakacaksınız. Kök on altı ile kök yirmi beş. Bunlar zaten tam kare sayılar. Kök on altı. on altı neyin karesidir? dördün. yirmi beş beşin karesidir. Kökten kurtardık. Rahatça dışarı çıktılar. dört ile beşi topladım. dokuz olarak yazdım. seksen bir dokuzun karesidir. on altı dördün karesidir. Birbirinden çık- kök dışına çıkarttıktan sonra çıkarma işlemi yapıyorum. beş. yüz yirmi bir on birin karesidir. altmış dört sekizin karesidir. yüzde onun karesidir. Normal toplama çıkarma işlemi. on bire sekiz ekledim. on dokuz, on çıkarttım. dokuz olarak buldum. Devam ediyorum. Köklü sayılarda beş kök üç, dört kök üç. Bakın kök içleri eşit olduğuna göre toplama çıkarmanızı yapabilirsiniz. Neyi toplayıp çıkartıyorum? Şu önündeki sayıları toplayıp çıkartıyorsunuz. beş, dört daha dokuz. Kök üçü aynen yazıyorsunuz çocuklar. E burada şuna dikkat edin. Kök beşler bakın aynı, burada da toplama çıkarma yapabilirim. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Bunun önünde bir vardır. Hani hiçbir şey yazmıyorsa bir olduğunu bileceksiniz. Bir tane kök beş. Kök beş, bir kök beş, altı kök beş daha yedi kök beş olarak yazıyorum. Gelelim eşit olmayan sayılara. Bunu eşitleyeceğiz. İkisinde de içeride aynı sayı kalacak. Alternatifleri değerlendirin. Bir sayıyı farklı şekillerde çıkartabiliriz. O yüzden bütün alternatifleri değerlendireceğiz. on iki dört kere üçtür. kırk sekiz on altı kere üçtür. dört dışarıya iki olarak çıkar. iki kök üç. on altı dışarıya dört olarak çıkar. dört kök üç. iki kök üç, dört kök üç daha altı kök üç yapar.
Devam edelim. elli. elli hangi iki sayının çarpımı? Şimdi iki sayının çarpımını hatırlarsanız bu konuyu işlerken e, bir tanesi tam kare olmak zorundaydı. Yani elliyi yirmi beş çarpı iki diye yazacaksınız. Sakın beş çarpı on diye yazamazsınız. Çünkü içinde tam kare sayı yok. otuz iki on altı çarpı iki. yirmi beş tam kare olduğu için dışarıya çıkar. beş olarak iki içeride kalır. on altı tam kare olduğu için dışarıya çıkar. dört olarak iki içeride kalır. Bakın ikisinde de iki kaldı. Şimdi toplama çıkarmamı yapabilirim. beş kök ikiden dört kök ikiyi çıkardım. Sonuç bir kök iki. yetmiş iki. Genelde bu sayıları söylemiştim, bunu hatırlayın. iki, üç, beşin çarpımı şeklinde yazarsanız bulursunuz. yetmiş iki otuz altı çarpı ikidir. Gene e, iki yüz, üç yüz, beş yüz gibi sayıları da yüzün çarpımı şeklinde yazın çocuklar. yüz çarpı iki. Şimdi otuz altı altının karesi çıktı dışarıya. iki içeride kaldı. yüz on olarak çıktı. iki içeride kaldı. Topluyorum. on altı kök iki diyorum. Evet. Toplama çıkarma işlemlerimiz bizim için önemli köklü sayılarda. Ee, köklü sayılarımız kazanım olarak matematikte sekizinci sınıf matematikte en çok kazanımları olan bir konu. Dolayısıyla L G S'de soru çıkabilecek, hem fazlalık olarak hem de kesinlikle soru çıkabilecek bir konu. O yüzden önemli. Ben de daha önce söylemiştim, zor soruları önemsiyorum. Daha çok önem veriyorum zor konulara diyeyim, zor sorulara. Çünkü zor sorular, zor, e, herkese zor gelen konular sizi bir adım öne götürecek, bir adım öne geçirecek konulardır. Direkt elersiniz. Birçok kişiyi bir soruda elersiniz. O yüzden ay bu soru zormuş hadi geçeyim demeyin. Uğraşın. İnadına uğraşın. yetmiş beşi yirmi beş çarpı üç diye yazarım. yirmi yedi de dokuz kere üçtür. Nereden biliyorum öğretmenim yirmi beş çarpı üç derseniz bakın dokuz kere üç bir tanesi tam kare olacak. Burada üç kaldıysa bu da üçün çarpımı şeklinde olacaktır. İkisinde de aynı sayı olmak zorunda içeride çünkü. Tam kare sayılar dışarıya çıkıyor. yirmi beş beş olarak çıkar. üç içeride kalır. dokuz üç olarak çıkar. Diğer üç içeride kalır. beş kök üçten üç kök üç çıkarsa iki kök üçtür sonucumuz. kırk beşi yapalım. kırk beş nedir? Benim aklıma gelen hemen dokuz kere beş geldi. O zaman bu da beşin çarpımı şeklinde. Çünkü diğeri tam kare. dört kere beş. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. beş içeride kalır. dört dışarıya iki olarak çıkar. beş içeride kalır. Toplarsak üç kök beş, iki kök beş daha beş kök beştir. Son iki sorumuz. Üçlüsünü yapalım. Bakın daha önce yapmıştık. elli, yirmi beş çarpı iki, on sekiz, dokuz çarpı iki. Hepsi ikinin çarpımı şeklinde demek ki. Bu da dört çarpı iki. sekiz de dört çarpı ikiye eşit. Şimdi buradan dört dışarıya çıkar. dokuz dışarıya çıkar. yirmi beş dışarıya çıkar. dört ikinin karesi olduğu için iki kök iki. dokuz üç olarak çıkar. üç kök iki. yirmi beş de beş olarak çıkar. beş kök iki. Toplayalım. iki kök iki, üç kök iki daha beş kök iki. beş kök iki daha on kök iki olarak yazarım. Son sorumuz. Şurada ben yanlış yazmışım. O yüzden biraz karaladım. Aynı, aynı yazmışım. İki defa aynı sayıyı yazmışız. Düzenledik. Şimdi böyle sorularda önünde sayı varsa beş kök on sekiz gibi. Önce kök on sekizi bir dışarı çıkartın. Kök on sekiz neydi? dokuz kere iki. Kök sekizde dört kere iki. Bunların önünde de beş var. Bakın bunlar çarpım durumundaydı, hatırlayın. Şimdi dokuz dışarıya çıkacak. dört de dışarıya çıkacak. dokuz dışarıya nasıl çıktı? üç olarak çıktı. Kök on sekizin sonucu üç kök iki. dört dışarıya iki olarak çıktı. Kök sekizin sonucu iki kök iki. E bunların başında da birinde beş, birinde iki yok muydu? Bunları çarpıyorsunuz çocuklar. Şu iki sayıyı. üç kere beş on beş. on beş kök iki ve iki kere iki dört. dört kök iki. on beş kök ikiden dört kök ikiyi çıkartırsak sonucumuz on bir kök iki olur.